Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar ve koç yükselenler. iki bin yirmi altı yılına adım atarken, enerjilerin sizi hem içsel hem de dışsal olarak dönüştüreceği güçlü bir akışa girmeye hazır olun. Bu yıl, koçun ateşli ve öncü doğası, sadece cesaret gerektiren anlar yaratmakla kalmayacak. Bilinçaltınızda saklı duran potansiyellerinizi de gün yüzüne çıkaracak. İçinizdeki güçleri fark ettiğinizde, hayatınızda beklenmedik fırsatlar, sürpriz dönüşümler ve dönüm noktalarıyla karşılaşacaksınız. Koç burcu ve koç yükselenler olarak doğuştan gelen liderlik yeteneğiniz, özgürlük arayışınız ve cesaretiniz iki bin yirmi altıda sizin en büyük destekçileriniz olacak. Ancak bu yıl yalnızca cesur olmak yetmeyecek. Aynı zamanda stratejik düşünme, sabır ve içsel sezgilerinizi doğru kullanma becerisi de sınanacak. İşte tam da bu noktada Koç'un ateşi bilgelikle buluşacak ve sizi hem hayatınızda hem de ruhsal yolculuğunuzda yeni ufuklara taşıyacak. Bu yıl, gizli güçlerinizi keşfetmek için mükemmel bir zaman. Kendinizi daha önce hiç fark etmediğiniz şekillerde ifade edebilir. İçsel sezgilerinizi iş, kariyer ve ilişkilerinizde rehber olarak kullanabilirsiniz. Bazı dönemler sizi konfor alanınızdan uzaklaştırabilir. Ama unutmayın, gerçek dönüşüm tam da orada başlar. Korkularınızı dönüştürmek, sınırlayıcı inançlarınızı serbest bırakmak ve sizi ileriye taşıyacak stratejileri hayata geçirmek iki bin yirmi altının en güçlü temalarından biri olacak. İş hayatında, kariyer alanında sizi bekleyen fırsatlar, cesaret ve kararlılıkla şekillenecek. Cesur adımlar attığınızda, uzun süredir hayalini kurduğunuz projeler için kapılar aralanacak. Bu yıl, geçmişte kaçırdığınız fırsatları yeniden yakalama ve kendi potansiyelinizi tam anlamıyla gösterme şansı sunuyor. Ama dikkat edin, aceleci davranmak yerine bilinçli ve planlı hareket etmek başarıyı kalıcı kılacak. Aşk ve ilişkilerde ise iki bin yirmi altı enerjileri duygusal derinlik ve samimiyeti ön plana çıkarıyor. İlişkilerde daha şeffaf ve açık olmanız, hem kendinizi hem de karşınızdakini daha iyi anlamanızı sağlayacak. Bazı durumlar sizi zorlayabilir. Ama bu zorluklar, ilişkinin gerçek değerini görmenizi ve duygusal olarak olgunlaşmanızı sağlayacak. Bekar koçlar için ise sürpriz karşılaşmalar ve ruh eşinizi tanıma fırsatları ortaya çıkabilir. Sağlık ve enerji seviyeniz açısından iki bin yirmi altıda Koç'un ateşi sizi hem canlı hem de motive tutacak.
Düzenli spor, dengeli beslenme ve zihinsel farkındalık, bu yılın enerjilerini en verimli şekilde kullanmanızı sağlayacak. İçsel gücünüzü ve cesaretinizi destekleyen ritüeller ve meditasyonlar, ruhsal dengenizi korumanıza yardımcı olacak. Sevgili koçlar, iki bin yirmi altı yılı cesur adımlar atmanız, kendi kaderinizi bilinçle şekillendirmeniz ve sınırlarınızı yeniden tanımlamanız için sizlere kapılar açıyor. Her karar, her adım, içsel gücünüzle birleştiğinde sizi daha önce hayal bile edemeyeceğiniz yerlere taşıyacak. Düş dünyada ve ruhsal yolculuğunuzda yeni ufuklar sizi bekliyor. Siz sadece doğru zamanda, doğru adımı atmaya hazır olun. Şimdi derin bir nefes alın ve Koç'un gizli güçlerini, iki bin yirmi altı enerjilerini ve bu yıl sizin için hazırladığı dönüm noktalarını birlikte keşfetmeye başlayalım. Hazır olun, çünkü iki bin yirmi altı, cesur koçlar için dönüşüm, güç ve fırsatlar yılı olacak. İçsel ateşinizi yakın, liderliğinizi ortaya çıkarın ve bu yılın enerjilerini tüm benliğinizle kucaklayın. Koç burcu ve Koç yükselen, gizli güçler ve iki bin yirmi altı enerjileri. Sevgili izleyiciler, yolculuğumuzun ilk durağı Zodyak'ın ilk burcu Koç ve yükselen Koç. Koç burcu, gökyüzünün öncü enerjisini temsil eder. Cesareti, kararlılığı ve bitmek bilmeyen dinamizmiyle bilinir. Ama Koç'un asıl gücü, çoğu kişinin göremediği bir derinlikte gizlidir. Bu güç, yeni başlangıçlar yaratma, zorluklarla başa çıkma ve ruhsal dönüşümü hızlandırma kapasitesidir. iki bin yirmi altı yılı, koçlar için hem kişisel hem de profesyonel yaşamda öncü roller üstlenme ve içsel liderliği keşfetme yılı olacak. Bu yıl, Koç'un gizli enerjisi sizi sadece görünür başarıya değil, aynı zamanda içsel farkındalık, ruhsal olgunluk ve kalıcı değişim yoluna taşıyacak. Koç burcunun en büyük özelliği, enerjisini doğrudan hayata aktarma yeteneğidir. Ancak bilinmeyen bir yönü daha var. Koç'un içsel gücü, sezgisel farkındalık, stratejik düşünce ve ruhsal direnç ile birleştiğinde hem sizi hem de çevrenizi dönüştürebilecek bir etkiye sahiptir. Şimdi gelin, bu gizli güçleri iş, aşk, sağlık ve spiritüel yaşam bağlamında ayrıntılı şekilde keşfedelim. Birinci iş ve kariyer, Koç'un gizli liderlik ve strateji gücü. Koç'un yüzeydeki liderlik enerjisi, çoğu zaman görünür, başarı ile sınırlı görülür. Oysa Koç'un gizli yeteneği, stratejik hamlelerde ve kriz anlarında hızlı karar alma becerisinde gizlidir. iki bin yirmi altı yılında Koç burçları iş ve kariyerde yenilikçi projeler başlatma, risk alarak fırsatları yakalama konusunda büyük avantajlar elde edecek. Yükselen koçlar, sosyal karizma ve etkileme gücüyle ekipleri yönetmede ve profesyonel ortamda fark yaratmada öne çıkacak.
İş dünyasında gizli güçlerini kullanmak isteyen koçlar, cesur ama hesaplı adımlar atarak hem maddi başarı hem de kişisel tatmin sağlayabilir. Koç burcu için iki bin yirmi altı, uzun vadeli planlar yapmak ve özgün vizyonlarını hayata geçirmek açısından kritik bir yıl. Gizli güçlerini kullanmak, onları sadece görünür başarıya değil, sürdürülebilir liderliğe taşıyacak. İkinci aşk ve ilişkiler, Koç'un gizli bağ kurma gücü. Koç burcu, dışarıdan bakıldığında ateşli ve tutkulu bir enerjiye sahiptir. Ama içsel olarak derin bağlılık ve sadakat kapasitesi taşır. iki bin yirmi altı yılında Koç burçları, ilişkilerde dürüstlük, cesaret ve empati birleştirerek güçlü bağlar kurabilecek. Yükselen Koç, karşısındakini anlama ve duygusal zekasını kullanma yeteneği sayesinde, ilişkilerde sezgisel bir lider rolü üstlenebilir. Gizli güçleri, duygusal engelleri aşma ve kalıcı güven inşa etme kapasitesidir. Koç burçları için aşk, sadece romantik bir deneyim değil, kendini ifade etme ve ruhsal büyüme alanıdır. Bu yıl, bilinçli seçimlerle hem kendinizi hem partnerinizi dönüştürebilirsiniz. Üçüncü sağlık ve enerji, Koç'un yenilenme ve dayanıklılık enerjisi. Koç'un gizli gücü, fiziksel dayanıklılık ve enerji yönetiminde saklıdır. iki bin yirmi altıda Koçlar, enerjilerini bilinçli yöneterek hem bedensel hem ruhsal sağlıklarını güçlendirebilir. Düzenli fiziksel aktivite, doğa yürüyüşleri ve enerji dengeleme teknikleri, içsel gücünüzü açığa çıkarma yolunda kritik öneme sahip. Yükselen koçlar, stresle başa çıkma ve enerjiyi dengeli kullanma konusunda sezgisel yeteneklerini fark edecek. Koç'un gizli güçlerinden biri, zorluklar karşısında toparlanma ve hızlı iyileşme kapasitesidir. Bu yetenek, hem günlük hayat hem de ruhsal yolculukta büyük avantaj sağlar. Dördüncü içsel güçler ve spiritüel analiz, Koç'un karmik ve ruhsal yönleri. Koç'un karmik görevi, cesaretle kendi yolunu çizmek, içsel liderliğini keşfetmek ve yaşam yolunda kararlılıkla ilerlemek. Yükselen Koç'un gizli gücü, hayatın getirdiği ilk adımı sezgilerle ve bilinçle atabilmek. iki bin yirmi altıda Koç burçları, içsel güçlerini fark ederek hem kendi dönüşümlerini hızlandıracak hem de çevresine ilham kaynağı olacak. Ruhsal olarak Koç, yenilenme, özgürleşme ve kendi sınırlarını aşma kapasitesine sahiptir. Bu, onların sadece lider değil, aynı zamanda kendi hayatlarının bilge rehberi olmalarını sağlar. Koç burcu için iki bin yirmi altı sadece görünür başarı değil, içsel aydınlanma ve ruhsal olgunlaşma yılıdır. Gizli güçlerini kullanmak, onları hayatta hem özgür, hem dengeli, hem de ilham veren bir konuma taşıyacak.
Özet ve iki bin yirmi altı için ana mesaj. Koç ve yükselen Koç burçları için iki bin yirmi altı. Cesaret ve liderlik enerjisiyle dolu. Stratejik ve sezgisel kararlarla iş ve kariyerde fark yaratma dönemi. Derin bağlılık ve dürüstlükle ilişkilerde dönüşüm. Fiziksel ve ruhsal dayanıklılıkla enerjiyi yönetme gücü. Karmik ve ruhsal farkındalıkla içsel liderliği keşfetme yılı. Gizli güçlerin farkına varmak, Koç burçlarını sadece başarılı değil, aynı zamanda ruhsal olarak olgun, kararlı ve ilham veren kişiler haline getirecek.